Şampiyon Galatasaray'ın şampiyon hocası Fatih Terim yarın akşam canlı yayın maratonda. Şampiyonluk kutlamasından çarpıcı görüntüler. Şampiyonun sevinçleri, üzüntüleri, unutulmaz anları. Şampiyon, Şampiyonlar Ligi için kimleri transfer etmeyi düşünüyor? Şampiyonun dünü, bugünü, yarını. Şampiyon Hoca Fatih Terim yarın akşam saat yirmi birde maratonda. Ve Lig Pazarı. Şampiyonlar Ligi'ne giden yolda Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin müthiş mücadelesi. Tehlike bölgesinde kader maçları. Gaziantepspor, Vanspor, Çanakkale Dardanelspor, Sarıyer. Ligin tüm maçları. Yükselme grubunda Kayserispor, Karabükspor kol kola birinci lige geliyor. Lig Pazarı maratonun hemen ardından Show T V ekranlarında.
Merhaba Televole.
Televole yine şahane. Hakan Şükür hayranı kuşa bayılacaksınız. Yakın arkadaşlarıyla çok özel bir toplantı yapan Alpay kararını verdi. Alpay Beşiktaş'ta mı kalacak, Galatasaray'a mı gidecek? Sadece Televole'de.
Evlenmek istiyorum, kapımı biri açsın.
Yılmaz Morgül'den bekar futbolculara.
Sıkıldık bekarlıktan.
Türk sinemasında Rıdvan Özcan Deniz başrolde.
Anlaşırsak melek gibiyimdir. Ama zorluk çıkar da yolluğum verilmedi mi şeytan olurum.
Golibali Fırat türküsüyle eşini önce ağlattı, sonra dansa kaldırıp gönlünü aldı. Galatasaray'ın şampiyonluk şöleninden çarpıcı görüntüler. Düşme tehlikesi geçiren Fenerbahçe uçağında müthiş heyecan. Gaziantep Sporlu Erol Pompela'ya göbek dansı öğretmeye kalkınca. Feyyaz'la kızının tatil macerası.
Sırnaşık sevgilim, canımı sıkma.
Kerem Alışık futbolcu Ebru Gündeş teknik direktör olursa.
Kerem sen ne oynuyorsun, orta saha mı?
Ercan Akışık'tan haşlamalar taşlamalar.
Alişan Başkan Galatasaray şampiyon. Bu ne abi ya?
Siyasiler ve daha neler neler. Hepsi pazartesi akşamı saat yirmi bir kırk beşte Televole'de. Sakın kaçırmayın.
bir Haziran'a kadar Televole programlarından üç konu başlığını ve bir Nivea For Men etiketini P K yedi yüz elli bir Şişli adresine gönderin. Nissan Primera çekilişine katılın.